Evet sayın abilerim ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu kombimde traktör var. Bu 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 bu.
O evet.
Bu videoda bunu işleyeceğiz. Sizlere bir nebze olsun. Tabii ki ses neyden kaynaklanır ya da hangi parçalardan kaynaklanabilir, maliyet durumu nasıl değişir falan vesaire. Her zaman olduğu gibi bilgi vereceğim. Aydınlatmaya çalışacağız. Video geçmeden önce aynen sen görüyorum. Bir abone ol sana zahmet. İzleyip izleyip kaçıyorsun sana zahmet. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim ablalarım, Beylikdüzü'ndeyiz, Yakuplu Mahallesi'ndeyiz. Bir abimiz aradı, kombim ses yapıyordu. Şu an onun başındayız. Daha kutuyu bile açmadık. Yaklaş abi biraz şöyle. Şimdi bak normal olarak sıcak su ya da petekler fark etmiyor. Petekleri açıyorum. Bak bismillah dedim. Şimdi beraber bir traktörü inceleyeceğiz. İlk traktörlerdenmiş kendileri. Biraz eski yaşlı bir amca cihaz olduğu için devreye girmesini ister istemez güç oluyor. Ha ben bu cihazı çok severim. Kombiciler de herkese bu cihazı çok çok sever. Devreye girmesi biraz bekletiyor maalesef. Hızlandıralım. Açalım biraz hızlandıralım. Böyle suyla su sesiyle karışmasın. Bak şimdi devreye girecek ve sesi bilhassa duyacaksınız. Evet bak devreye girdi. Gel abi biraz yaklaş. Bak. İnanılmaz bir ses var. Şimdi beraber kutuyu bir açacağız. Hızlıca hatta. Bunlarda çünkü öyle bir dert yok. Şunu kapatalım. Bu cihazın en sevdiğim yanı bir tane bile vida koymamış. Vaillant. Allah razı olsun. Hiçbir şey yapmadan cihaz sökülüyor. Paramparça oluyor. Çok güzel bak. Harika ya. Mükemmel. Haliyle pis olması normal. Tekrar şimdi çalışacağız. Ses gelen bölgeyi inceleyeceğiz. Şimdi yorumlara yazıyorsunuz ya işte çok konuşuyorsun falan filan vesaire diye ama ben bunu size göstermekle yükümlü hissediyorum kendimi. Bak tekrar şimdi petekleri açtım. Gürüldemeyi, homurtamayı beraber duyalım diye. Devreye girmesini bekliyorum. Dediğim gibi biraz yaşlı bir cihaz olduğu için işlemler yani komutu biraz geç algılıyor. Böyle bir arıza yok. Beni bunun içinde arayanlar var. Böyle bir arıza yok. Normal. Yaşlıdır. İşte o zamanın teknolojisi falan. Komutun biraz geç devreye girmesi gayet normal. Ha bu arızada senin yapabileceklerin ne?
Su barını kontrol edersin. İçinde su yoksa homurdulu çalışabilir. Herkese alttaki vanalar açık mı, doğalgaz vanası açık mı? Bunları kontrol edersin. Senin yapacağın iş bu. Onun için senin yapabileceğin herhangi X bir iş yok. Yani beni izleyip de ulan dur şu gözlüklü yaptı, ben bunu ben de yaparım, bu yapabiliyorsa ben de yaparım diye bir aksiyona kalkışıp da cihazı berbat etmeyin. Size zahmet. Evet, devreye girdi. Muhtemelen fan. Zaten hani şu an burada olsanız size zaten net ve net anlayabilirsiniz. Yaklaş abi biraz. Bak şimdi. Ses gitti. Tekrar bırakıyorum. Şimdi bak bu bu arızayla birlikte iki üç soru meydana çıkıyor. Bir, Samet Usta benim kombide böyle bir ses var. Yaptırmasak olur mu? Hayır, olmaz. Bugün oraya vibrasyon verin. Yarın aşağı doğru vibrasyon verip cihaz arızalanmıyor, yönetebilir. İkincisi, hakeza düzgün çalışmadığı için içerideki pis havayı düzgün dışarı takviye, yani dışarı atamazsa ekstra bir fatura maliyeti olur. Bu, bu kadar yani. Yaptırsan iyi olur. Şimdi biz bunu sökeceğiz. Muhtemelen rulmanları vesaire hani üzerine bağlı olan o üç vidalardan birileri patlamış demektir. Şimdi bunu sökeceğiz. Hatta hiç vaktinizi almayın. Eskisini de göstereyim. Eskisini bir göstereyim. Siz de bir görün. iki dakikaya bir sökeyim, hemen geliyorum. Evet, eskisini aldım elime. Yani aslında bunu siz de ben de bundan bir şey anlayamayız aslında ama ben yine de sizlere göstermek istediğim için gösteriyorum işin açığı. Şimdi saatimiz Allah var. Şu an sekiz buçuk civarı herhalde takriben. yedi buçuk sekiz falan. O arada bir yerdeyiz. Parçacıklar kapalı. Bunun en hayırlısı gidip bunu direkt değiştirmek olacak. Tabii ki sabah yarın ertesi güne kadar sizi tutamayacağım için ufak bir sihirbazlık numarasıyla devam edeceğim. Biraz böyle sahte bir giriş oldu ama şu an ertesi gündeyiz. Hatta poşetini falan açtım. Bak burada. Bak poşetini poşeti açtım. Tam takıyordum. Videonun başındaki daire sahibi abimiz dedi ki ya dedi video çekmiyorum deyince aklıma geldi. Fanımızı aldık geldik. Eskisi hala burada. Şimdi bunu bir takıyoruz hızlıca. Oradan bakalım ses soluk ne durumda, geldi mi gitti mi vesaire anlayacağız. iki dakika bir takıyorum. Ardından testine bakacağız. Evet, fan işi bitti. Komple taktık. Şimdi hep birlikte bismillah deyip bir açalım. Artık traktörden kurtuluşumuzu kutlayacağız. Bismillah dedim, açtım.
Tabii ki biraz bekleyeceğiz maalesef. Size dün gece anlattım. Şimdi siz belki üç dakika izliyorsunuz ama bu işlem iki gün sürdü maalesef. Evet, devreye girdi. Bak, dünkü sesle şöyle bir kıyaslama yaparsanız zaten herhangi bir dert tası olmadığını anlayacaksınız. İçeride bak, alevimiz de yandı. Herhangi bir problem yok. Ee, şuna gelmek istiyorum. Sizin de böyle derdiniz, tasanız vesaire X bir durumunuz varsa seve seve beklerim. Açıklama kısmına ve aynen bir direkt şöyle ekrana iletişime dair her şeyi bırakıyorum. Oradan bize de ulaşabilirsiniz. Derdinize, tasanıza seve seve çözüm olmaya çalışırız. Bir başka videoda, bir başka çözümde umarım ki görüşürüz. Hizmet bölgelerimiz Esenyurt, Beylikdüzü, Büyükçekmece ve Avcılar. yedi yirmi dört hizmet mevcut. Kumral Teknik. Ha, unutmadan bu işin maliyeti şöyle. Şu an e, on birinci aydayız. iki bin yirmi üç on birinci aydayım. Fan e, işte işçilikle birlikte falan ortalama bin lira bin beş yüz lira arasındadır. Bilginiz olsun sayın abilerim, ablalar. Kumral Teknik, iyi günler diler.